Arkadaşlar herkese merhabalar. Yavrular gitti. Tüm yavruları ailelerine teslim ettik. Ve Daisy ve Thor'u ilk defa yan yana getirdik. 2 aydır ayrılardı biliyorsunuz. Fakat kavuşmaları biraz sert oldu. Özellikle Daisy biraz fazla tepki veriyor. Bakalım tanışmanın devamı nasıl geçecek. Daisy de ilk defa yuvasına gidiyor bu arada. Gelin bakalım. Gel. Gel Daisy. Thor. Gel. Evet, Daisy 8 yavrusundan ayrıldı ama 8 yavruya bedel Thor'a kavuştu. <laughs> Artık Thor onu daha fazla yoracak muhtemelen.
Yavruları özledin mi?
Özledim. Çok özledim yavruları. Evet, Daisy de eski alanını sürekli kontrol ediyor. Dile kolay 70 gün arkadaşlar. 70 gün ayrı kaldılar. Thor kafayı yemek üzereydi artık. Çünkü çok canı sıkıldı. Bağda durdu.
Arkadaş bu nasıl özlem gidermek ya? Resim çek. Yani bunların kavuşmaları, buluşmaları da böyle arkadaşlar. Kavga mı ediyorlar? Hasret mi gideriyorlar belli değil.
Thor'un sesi inanılmaz kalınlaşmış ha.
Thor'un evet sesi kalınlaşmış, bir de uçan tekme atmayı öğrenmiş. <laughs> Bir ara uçan tekme attığını gördüm. Abi Thor'un sesi ne kadar kalınlaşmış ya. <laughs> Thor bildiğin büyümüş hikayede. Burası tamamen Daisy'ye aitti. Şimdi Thor da geldi. Bakalım nasıl olacak. Artık Daisy hala burada mı yatacak? Eski yerine mi gidecek? Thor onun yanında mı yatacak bilmiyorum ama bunu göreceğiz. Bu nasıl bir kavuşma? Bu nasıl bir <laughs> karşılaşma? Anlamadım ki arkadaş. Yani tanımayan, bilmeyen birileri diyecek bunlar kavga ediyor. Bu kadar sert özlem mi giderilir? Ama Amerikan stafflar oyun tarzı biraz böyle. İnsanlara karşı çok yumuşaklar vesaire ama kendi aralarında oynarken biraz sert oynuyorlar. Tabi biraz bir şaşkınlık da var. Kolay değil. 70 gün ayrı kaldılar. Onun da etkisi var tabi. Ama öyle ciddi ciddi birbirlerine sarma huyları yok. Çünkü ikisi de birbirine sararken geri vites yapıyor. Muhtemelen bir 10 dakika sonra normale dönerler. Birisi bir köşede, birisi bir köşede uyumaya başlar. Çocuklar gelin bakalım. Gel bakalım Thor. Daisy hep diş atma derdindesin Daisy. Çocuğun suratını haritaya çevirdin zaten. Arkadaşlar bu arada yavruları sahiplenmeye gelen aileler Daisy'nin videolardakinden daha güzel olduğunu, daha iri olduğunu vesaire söylediler. Videolarda galiba daha küçük çıkıyor köpekler. Ya çocuklar yeter ya, yeter ya, yeter bu kadar sarıldınız. Bak işte arkadaş. Altı üstü 70 gün ya. <laughs> 70 gün ayrı kaldınız. Evet, bu video ile birlikte de arkadaşlar Thor sahalara geri dönmüş oldu. Artık Thor'la gezmelere de çıkabiliriz. Daisy ve Thor'la. Tabii öncelikle bir hasret gidersinler. Ya. Arada beni de dişleyeceksiniz ya.
Ben mi? Ne yapayım onu? Aa, doğru söylüyorsun kızım. Evet. Kızımdan bir sopa geldi. Sopa uzatmaya başladı. Thor sopayla oynamayı seviyor. Thor, Thor bak burada ne var? Thor, Thor. Evet. Evet. Thor. <laughs> Ah, yakaladı.
Yakaladım.
Yakaladı. Evet.
Sen unutmuş musun sopayla oynamayı sevdiğini?
Unutmuştum babacığım ya. <laughs> Thor'u unuttuk hepten. Ay.
Ben hiç unutmadım.
Üstünden atladı Daisy.
Üstüne oldu. Vay be.
Daisy rahat bırakmıyor ki çocuğu.
Daisy'yi bağlayayım. Ne düşecek şimdi?
<laughs> Zıpla oğlum. Haydi Thor.
Oradan güçlenmiş ama.
Güçlenmiş mi?
Daha yükseğe zıplıyor. Teyzenin üstüne atlıyor. Ben şok.
<laughs> Üstünden atlıyor ya. <laughs> Tamam bekle. Evet arkadaşlar, artık Thor sahalara indi. Bundan sonra Thor'la ilgili videolarımız gelmeye devam ediyor. <laughs> Ya bu var ya. Ya bildiğin şebek ya, şebek ya.
Artık özgürlüğüne kavuştu. 70 gün boyunca bağlıydı. Artık Daisy ile birlikte bahçenin tadını çıkarırlar. Gördünüz ilk saldığımızda biraz sert kaynaştılar vesaire ama bunun olacağını biliyordum. Bundan sonrası böyle geçer. Artık sakinleşirler. Yavrular varken zaten hiç sokamadık buraya. Soksak Daisy onu parçalardı büyük ihtimalle. Ama şu anda her şey yolunda. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Büyük ihtimalle dediğim gibi Thor'la birçok videomuz gelecek. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.